Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Borsa İstanbul'un haftaya baş, başlangıcını, gün içi nasıl hareket etme ihtimalinin olduğunu analiz etmeye çalışalım. Borsa İstanbul'da zikzak hat, yatay bant hareketleri devam ediyor. Böyle bir ters bayrak görüntüsü içerisinde hareket ediyor. Şimdi yine direnç bölgelerine, yatay direnç bölgesine geldiğini, bin dört yüz seksen yatay direnç bölgesine geldiğini görüyoruz. Açılı direnç bölgesi ise bin beş yüz ve bin beş yüz yirmi fake diye ifade ettiğimiz bölge. Şimdi yatay dirençte henüz orayı geçebilmiş değil. Oraya aslında bir trend atabiliriz. Geçmişte bakın daha da aşağıda kalmıştı. Şimdi tam daha önce görmüş olduğu tepe noktayı gördü. Burası bir direnç olarak, kısa vadeli direnç olarak çalışabilir. Saatliklerde baktığımızda burada bir yorgunluk belirtisi de görülüyor. Yurt dışında işte siyasi gerginlikler diyelim artık, onun da etkisiyle doların dokuz seksenlere kadar çıkması, gün içerisinde yüzde iki, iki buçuklara kadar primli açması. Bakın tam şu bölgede direnç bölgesi, yatay direnç bölgesi tam hedef noktası görüldü. Dolayısıyla burada zikzak hattın olması muhtemel arkadaşlar. Bir miktar ileri geri hareketler yapması beklenebilir. Özellikle düzeltmenin belki de yarın daha net bir şekilde olacağını düşünebiliriz. Burada nerelere kadar düzeltme? Hafta sonunda yapmış olduğumuz analizde olduğu gibi burayı böyle bir trend hattı olarak kabul edecek olursak bin dört yüz kırka kadar bir geri çekilme zikzak hatta görülebilir. Onu belirtmek istiyorum. bin dört yüz seksendeyiz. bin dört yüz kırka kadar günlük bazda bakıldığında buraya kadar gelecek olan hareketlerin tamamını bir normal karşılamak lazım. Trendin destek bölgesine çekilme olarak değerlendirmek lazım. Zamansallıktan dolayı bu trend tabii ki düzenli olarak yukarı açı düzenli olarak yukarı doğru çıkıyor. Eğer burada biraz daha fazla takılacak olursa bin dört yüz altmış olur o zaman trendin dibi. Yani şu direndi, trendi takip etmekte fayda var. E, buranın kırılımı, buranın kırılımı ise hedeflenen bin beş yüz bin beş yüz yirmi hareketini beraberinde getirir ama buraların şu an için yatay bant anlamında e, zorlu bir direnç olduğunu hatırlatmakta e, fayda var. Bu arada e, gitmeyen tahtalarda e, bazı hareketlenmelerin olduğunu e, görmemiz mümkün. Dolar, dolardaki yukarı hareketler borsaya çok negatif yansımaz arkadaşlar. Yansıyacağını tahmin etmiyorum, düşünmüyorum bunu. E, tabii ki orada aşırı fiyatlama söz konusu ama dolar bazlı ucuz e, olmamız, e, daha da ucuz hale gelmemiz piyasayı ayakta tutar. En azından düşüş potansiyelini biraz daha sınırlar diye belirtelim. Bu arada yurt dışı nedir, nedir? E, ona bir bakalım ne durumda yurt dışı. Dow Jones'u şöyle bir baktığımızda yatay bant saatliklerde yatay bant hareketleri görülüyor. Yani gece vadelilerde de ciddi bir hareket olmamış. Yatay bant hareketleri devam etmiş. Orada bir realizasyonu e, görülebilir arkadaşlar. Çünkü yapı nispeten bakın bir yorgunluğa işaret ediyor burada. Orada da bir realizasyon e, otuz beş bin rakamlara doğru gelebilir. Bunu da hatırlatayım.
S and P'de de yine aynı şekilde bir realizasyon ihtimali söz konusu. Şimdilik bant üstüne çıkması oldukça pozitif ama yirmi bir E M A altta kaldı. Bir, bir süre orada takıldıktan sonra yirmi bir E M A'yı e, sınayabilir. O bölgeyi tekrar e, test edebiliriz. Onu da hatırlatmak istiyorum. Altında bin sekiz yüz hareketi geldi. E, yükseliş devam ediyor ve onun devamını da bekliyorum ben. Kademeli olarak e, şu bölgeye doğru bir trend oluşturacağını, bakın bin dokuz yüzlere kadar e, gitme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Altında gelecek olan her hareketi alım fırsatı olarak değerlendirmek gerekir. Ons altında benim genel yorumum bu. Gümüşte potansiyelin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Geçen hafta da zaten bu görüşümüzü destekleyen hareketler oldu. Bakın altın daha süper trend bölgesini geçmezken gümüş süper trend bölgesini çok rahatlıkla geçti ve yukarı eğilimi de devam ediyor. Yukarı eğilimlerde kademeli olarak yirmi altı ve yirmi sekizli rakamların hedefleneceğini düşünebiliriz. Bu arada Bitcoin'de bir yatay bant hareketi oluştu. Tekrar elli dokuz bin rakamlardan altmış altmış bin, altmış iki bin rakamlara doğru bir yöneliş oldu. Burada şu düşüşün bir tepki mahiyetinde tekrar tepe noktayı altmış beşli rakamlara kadar tepe noktayı sınaması ihtimali söz konusu. Fakat ben oradan yine yatay banta geçeceğini ve orada yine realizasyonun geleceğini düşünüyorum. Bu arada tekrar işte bir dolara, petrole bakabiliriz, dolara bakabiliriz. Hindistan borsasına bakalım. Hindistan borsası son dönemdeki hızlı ataklara bakın, inanılmaz ataklar yaptı günlükte. O atakların e, realizasyonlarını yapıyor. Görüyorsunuz mükemmel bir atak yaptı. Bakıldığında güzel bir yükseliş kaydediyor Hindistan borsası. Evet, buradan D A X'a bir bakayım. D A X'ta yatay bant e, şu bölgede sıkışma olacağını düşündüğümüzü aktarmıştık. Burada bir sıkışma olacak, şuraya kadar e, bir potansiyel taşıdığını e, ifade etmiştik. on beş sekiz yüz rakamlara kadar ama ondan sonra tekrar on dört bin rakamların sınanma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Tabii izleyip göreceğiz. Buradaki güç oluşturup hızla yukarı gider mi? Onu da takip edeceğiz. Yani şu bölgeyi geçerse zaten on beş sekiz yüzü geçerse o zaman güçlenerek yoluna devam edecektir diye yorumlayabiliriz. Ama orayı geçme ihtimali düşük olduğunu değerlendiriyorum. Bu arada dövize bir bakalım. Dövizde durum ne oldu sabah açılışa göre? Sabah açılışa göre bir miktar geri çekilme söz konusu olmuş. Bizim piyasamızda tekrar biraz baskılamışlar dövizi. Ama yapı hala al yapısı. Şuradaki gap'li açılışa rağmen yapı al yapısı ve tekrar yukarı iştah dövizde gelebilir. Euro dolara bakıldığında orada da bir güçlenme söz konusu. Bakın Euro yukarıya doğru, Euro dolar paritesinin yukarıya doğru eğiliminin söz konusu olacağını analizlerimizde ifade etmiştik. Kama şeklinde bir düşüş, bir yirmi seviyesi tekrar hedeflenebilir. Genel değerlendirme bu şekilde. Bunun dışında bir de kripto paralara bakalım, diğerlerine.
Burada da yine bir yükseliş eğilimi söz konusu. Şu anda çıkış ayı kanalı şeklinde olsa da yükseliş trendi içerisinde hareket ettiğini görüyoruz. Ancak şu yapıya bakıldığında bakın bu bölgeyi geçecek olursa yeni yükselişlere fırsat tanıyacak, yeni hedefler oluşacak. Burayı geçemezse yine sıkışma devam edecek. Bizim analizimiz bu bölgede biraz daha güç toplayacağı ve sıkışmanın olacağı yönündeydi. Ondan sonra da bir yöne doğru karar verecek. Yukarı eğilimlerde hareketin kademeli olarak yukarı potansiyel olacağını, yani iki katına kadar neredeyse şu an dörtte altıya kadar çıkma ihtimalinin olduğunu görüyoruz. Ama geri çekilmelerde ise şu bölgede bir sıkışma sonucunda eğer geri çekilme olursa tekrar iki binli rakamlar görülebilir. O yüzden kırılım yönü dikkatlice izlen, izlenmeli. Yani net yukarı kırılacak deme durumumuz söz konusu değil. Onu belirteyim. Evet, bunda da yine benzer hareketleri görüyoruz. Aynı şekilde tepe bölgeyi sınadığını, aynı benzer yapının olduğunu, şu bölgede bir geri, geri çekilme veya bir sıkışma hareketinin söz konusu olabileceğini ifade edelim. Evet, tekrar bizim piyasamıza bir dönelim. Durum nedir diye. BIST'te söylediğim gibi bin dört yüz seksen önemli bir direnç. bin dört yüz sekseni geçilmesi bin beş yüz bin beş yüz yirmi hedeflerini gündeme getirecek. bin beş yüz yirminin esas eğer bu bin dört yüz seksende realizasyon gelmezse bin beş yüz bin beş yüz yirmi bölgesinde realizasyona hazırlıklı olmak gerekiyor. Bakın hatta bin beş yüz kırka kadar trend gidebilir. Yani şu bölge önemli bir realizasyon bölgesi olabilir. Ama yatay banttaki direnç noktası burası. Yani burada da normal koşullarda bir realizasyon ihtimali söz konusu. Bugün, bugün içerisinde açılış oldukça negatif oldu. Fakat oyuncuların malda olması nedeniyle ve geçen haftaki güçlü alımlar nedeniyle ayrıca kısa açanların sıkıştırılması bahanesiyle de piyasayı ayakta tutacaklardır. Eğer realizasyon gelecekse daha çok yarını beklemek gerekir. Ya bugün öğleden sonra ya da yarını beklemek gerekir. Realizasyon ihtimalinin o hem oyuncuların maldan çıkması için kısa vade anlamında. Ama bu orta vade potansiyelimiz olmadığı anlamına gelmiyor. Kısa vadeli hareketlerden bahsediyorum. Genel değerlendirmelerimiz kısa vade için ara düzeltmeler hazır olmakla beraber yukarı eğilimin devam edeceği şeklinde onu belirtmek istiyorum. Yani pozitif duruşumuz benim borsa açısından devam ediyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Haftalık bazda bakıldığında şu yapının komple kocaman bir al yapısı olduğunu ve orta vadede bu yapının elinde veya sonunda yeni zirvelere aday bir yapı olduğunu belirtmek istiyorum. Yani şu yapı elinde veya sonunda buradaki yükseliş kadar potansiyel taşıyor. Bu da yaklaşık işte iki bin yüz ile iki bin dört yüz arasındaki bir noktanın hedefleneceği anlamına geliyor. Onu belirteyim. Tabii geçmiş hareketlerde şu, şu kısımda bir güçlendirme söz konusuydu. Dolardaki yukarı potansiyel. Bizde de dolardaki bakın haftalıkta da süper trendin üstüne attık. Eğer bunun üzerinde kalabilirsek borsa daha da güçlenecek ve daha önce görmüş olduğu bin altı yüzlü rakamları hedefleyecektir. Onu da orta uzun vade belirtmiş olalım. Ancak bin dört yüzün kırılması ve geri çekilmelerde şuradaki yirmi bir E M A'nın, haftalık yirmi bir E M A'nın aşağı doğru yöneleceğini belirte-, belirtebiliriz. Ama aşağı noktalardaki eğilimin sınırlı, yukarı hedeflerin ise daha e, yukarıda olduğunu belirteyim. Yani aşağıda yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi düzeltme potansiyeli varken yukarıdaki potansiyel yüzde kırk, yüzde altmış e, potansiyel taşıdığını da e, belirtmek istiyorum. O yüzden tahta seçimi çok çok önemli e, bir dönemdeyiz. Onu da belirtmek istiyorum. Söylediklerim yatırım tavsiyesi, genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.